İniyorsunuz, bu araç gitmeyecek buradan.
Hiç kimse yoktu bindiğimizde.
Bu araç buradan gitmeyecek. Çalışmıyorum daha. Kaldıramıyorum artık.
Tamam, evraklarını getir, evraklarını getir.
Bittim ben. Bittim ben. Ben daha çalışmıyorum. Çalışmıyorum abi.
Maskeni tak.
Çalışmıyorum.
Tak maskeni.
Gerçekten yok şoförün.
O zaman
Çalışmıyorum ya.
Abi merhaba. Bekle ben fotoğrafı.
Ben arabayı markete
Sorun ne?
Biz kaldıramıyoruz kardeşim artık. Çeviremiyoruz bu işi. Ben artık çeviremiyorum.
Peki sıkıntı ne?
tamam onları anlat.
Ben çalışmıyorum artık.
Gelir misin şuraya? Buraya gelir misin? Çalışmıyorum artık. Arkadaşım gel çalışma tamam gel şuraya.
Ben çalışmıyorum artık ya. Bırak beni ya.
Tamam gel yanıma. Çalışma.
Bırak beni kardeşim, çalışmıyorum.
Gitme şuraya gel.
Al bağla. O araç para kazanmıyor.
Çalışmayabilirsin şuraya gel.
Garaja çek.
Çalışma tamam.
Garaja çek. O araç para kazanmıyor zaten.
Tamam çalışma.
Garaja çekin ya. Bırakın artık ya.
Çalışma bir dakika. Çok şiddetli sorgu yapıp göndereceğim seni.
Ya bırak ben. Abi senden rica ediyorum ya.
Sen gidebilirsin arkadaşım.
Ya bak rica ediyorum senden.
Bir dakikanı alacağım burada. Bir dakikanı.
Rica ediyorum bak.
Bir dakikanı alacağım. Şuraya gelir misin?
Bir dakikanı alayım abi bak. Ben o araca binmeyeceğim. Ben artık bu işi yapmayacağım.
Bilmiyorum önemli değil. Tamam araca bilmem değil.
Sebebim de olabilirsiniz yani.
Bir dakika.
Bunu da bilin yani. Ben binmeyeceğim abi daha.
Yok, başka yok. İşlem uyguladım. Tamam, işlem uyguladım. Tamam.
Tamam işlem uygulasında sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Alın aracı abi. Güle güle kullanın.
Al o zaman içinden değerli neyin varsa.
Buyurun.
Anahtar üzerinde.
Anahtarı üzerinde abi.
Tamam.
Güle güle kullanın abi. Zaten para kazandığı yok. Garaja çekersiniz abi, orada çürür kalır.